Arkadaşlar hepinize merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Bugün 6. sınıfların 2. dönem 1. ortak yazılısını bakanlık tarafından yapılacak olan yazılıya yönelik son tekrar testinin ikincisini konuşacağız. Burada neleri konuşacağız? Bakın ondalıklı sayıları konuşacağız. Bir de son kısma doğru oran konusuna değineceğiz. Hemen hız kaybetmeden bakın birinci soruyla başlayalım. Ben birinci soruyu bakın sınavda bekliyorum. Güzel bir soru olur sorarlarsa. Yeter ki karıştırmayalım. Bakın bana burada ürünlerin fiyatlarını vermiş. 3 tane beyaz ekmek, 2 tane tam buğday ve 4 tane de simit almıştır. Kaç lira Banu ödeme yapar? Tamam. Şimdi bakın bir tanesi 1 lira 75 kuruşsa 3 tane beyaz ekmek alıyorsam ne yapıyordum ondalıklı sayılarda çarpma yapıyorken? Virgül yokmuş gibi çarpıyordum. Burada neden çarpacağım? Çünkü çarpma işlemi yapmalıyım. Gelip bunu 3 ile çarparsam 5 kere 3 15'in 5'i elde var. 1, 7 kere 3 21, 1 de elde 22'nin ikisi elde var. 2, 3 kere 1 3, 4, 5. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. Burada olmadığı için demek ki burada da 2 basamak olacaksa virgülü buraya koydum. Hadi turuncuyla da şunu gösterelim tam buğdayı. 2 tane tam buğday alıyorsam yine virgül bakın yokmuş gibi çarpıyorum. 5 kere 2 10'un 0 elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5, 3 kere 2 6. Virgülden sonra 2 basamak var. Burada olmadığı için zaten yine 2 basamak olacak. Demek ki virgülü buraya koyacağım. Haydi son durumda da simiti de bununla gösterelim artık. Siyah renkli. 4 tane simit almak ne demektir? 250 ile gelip direkt 4'ü çarpmak demek. 4 kere 0 0'ın 0'ı, 5 kere 4 20'nin 0'ı elde var. 2, 4 kere 2 8, 2 de elde 10. Virgülden sonra 2 basamak var. Burada da zaten hiç basamak olmadığı için 2 basamak olacaktır. Şimdi bakın toplam ürünler ödediğim miktarı bulmak için ne yaparım? Üçünü birden toplarım. Hadi o toplamayı da burada yapalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde bakın yazıyorum. 6,50 ve 5,25. Ardından eksik basamak varsa 0 ekleyip topluyorum. 5, 5 oldu. 5, 2 daha 7. 6, 5 daha 11'in 1'i elde var. 1, 1, 1 de elde 2. Virgül de gelip aynı hizaya indiriyorum. Demek ki ben kaç liralık bakın ödeme yaparmışım? 21 tam %75 TL. Geldim ikinci soruya. Çevre uzunluğu bu kadar olan kare şeklindeki bahçenin alanı ne kadardır? Bakın kare neydi? Tüm kenar uzunlukları aynıydı. O zaman gelip ben 32 tam onda 7'yi pardon onda 2'yi şöyle 37 tam onda 2'yi 4'e bölersem neyi bulurum? Karenin bir tane kenarını. Tamam. Ondalık sayılarda bölmeyi nasıl yapıyorduk? Virgülden sonra bir basamak var. Burada hiç basamak olmadığı için gelip buraya ne ekliyorum? Bir tane 0. Artık virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğu için virgülü kaldırabilirim. Demek ki burası neye eşitmiş? 372 bölü 40'a. Tamam. Şimdi benden alanını istediği için bakın öncelikle ben gelip bunu bir ondalıklı olaraktan ifade etmeye çalışmak istersem ne yapacağım? Sadeleştirme. Ben bunun pay ve paydasını kaça böleyim? 4'e böleyim. 40'ı 4'e bölersem 10 yapacaktır.
372'yi 4'e bölersem de 93 yapacaktır. Peki artık bu hangi ondalıklı sayı eşittir? 9 tam onda 3'e. Tamam. Demek ki bakın benim bir tane karem varmış. Bunun kenarı 9 tam onda 3'müş. Burası da 9 tam onda 3. Alanı dediği için ne yapacağım? 9 tam onda 3 ile 9 tam onda 3'ü çarpacağım. Virgül yokmuş gibi zaten çarpıyorum. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 9 kere 3 27'nin 7'si elde var 2, 9 kere 9 81, 2 de elde ne yaptı? 83. Topluyorum. 9, 7, 7 daha 14'ün 4'ü elde var 1, 3, 2 daha 5, 6, burası da 8. Sonra şuna bakıyorum. Virgülden sonra bir basamak, bir basamak, toplam kaç basamak yaptı? 2. O zaman virgülü tam buraya koymalıyım ki virgülden sonra 2 basamak olsun. Demek ki neymiş? 86 tam %49. Geldim 3 numara soruya. Antalya'ya giderken arabasının benzin uyarısı lambası yanan Ömer en yakın istasyondan 24 tam onda 5 litre benzin almıştır. Benzin bu kadar TL ise ne kadarlık ödeme yapar? İki sayıyı bakın ne yapmalıyım burada? Çarpmalıyım. O zaman diyorum ki 24 tam onda 5 ile virgül yokmuş gibi hadi yazalım. 425'i çarpacağım. Peki birazcık arkadaşlar uzun bir çarpma. Ben hemen çarpmayı yapayım, ardından virgül koyma kısmına geri gelelim. Evet, cevabımız ne geldi? 104.125 geldi. Şimdi bakın şuna bakıyorum. Virgülden sonra toplam kaç basamak var? Burada kaç basamak var? 1. Burada kaç basamak var? 2. Demek ki burada da virgülden sonra 3 basamak olması için gelip benim virgülü tam bakın nereye koymam lazım? Tam, pardon şöyle yapalım. Tam benim gelip virgülü buraya koymam lazım. O zaman ne oldu burası? 104 tam binde 125. Yani sorumuzun doğru cevabı ne yaptı? C şıkkı. Geldim 4 numaralı soruya. Bakın burada da soru benden bu basamakları yuvarlamamı istiyor. Aslında buradaki sorumuz şuydu. Yuvarlayınız. İstenilen basamağa göre, parantez içindekine göre. Burada bazılarını yapacağım, bazılarını ödev olaraktan bırakacağım. Şimdi onda birler basamağına göre yuvarla derse, bir kere hangi basamağa göre yuvarla derse ne yapıyordum? Gelip o basamağı daire içine alıyordum. O zaman hemen gelip şunu daire içine aldım. Hemen sağındaki sayıya bakıyorum. 5'ten büyük ya da 5'e eşitse daire içine aldığın sayıyı bir basamak büyüt ve geriye kalanını siliyordum zaten daire içine aldıktan sonrasında. O zaman neymiş bu? 3 tam onda 2. Peki buna bakalım. %1'lere göre. %1'ler basamağı neydi? Virgülden sonraki ikinci basamaktı. Hemen sağındaki sayıya baktım. Kaç? 2. Peki bakın burada 2 sayısı 5'ten küçük mü? Evet. O zaman daire içine aldığın sayıyı aynen bırak. Yine daireden sonrakileri sil. Demek ki direkt bu şekildeymiş. Peki mesela gelelim hadi şuna bakalım. Birler basamağına göre diyor ya da bir farklı örnek var mı şu an gözüme çarpan yok. Hadi şu olsun, birler basamağına göre. Bakın dikkat, birler diyor. Onda birler, yüzde birler değil. O zaman birler basamağı zaten burasıydı. Hemen sağında kaç var? 1. 1 sayısı 5'ten küçük olduğu için direkt burası ne olacaktır? 7. Zaten geriye kalanını silmiş oldum. Geriye kalanların da hemen cevaplarını ben buraya yazmış olayım.
Bakın arkadaşlar diğer şıkları da aynen bu şekilde buraya yazmış oldum. Zaten bu konuda çok sıkıntı yaşamıyorsunuz ama yine de biz burada bir değinmiş olduk. Geldim buraya. Ondalıklı gösterimini %1'ler basamağına göre yuvarlayınız. Hemen %1'leri gelip bakın daire içine aldım. Şimdi diyeceksiniz ki bu soru neden burada? Şimdi bakın dikkat. %1'lere göre baktım aldım. Hemen sağındaki sayı kaç? 9. Şimdi bakın ben bunu bir basamak büyüteceğim. Büyütelim. 9, 10 mu olacak burası? Tabii ki de hayır. O zaman ne yapmalıyım bakın ben burada? Şimdi buradaki 9 sayısı 10'a dönüşeceği için aslında oradaki 10 nereye kayacaktır? Bir sonraki sayıya. Bir sonraki sayıya kayacaksa burası 1 mi olacak? Evet. Demek ki bakın 0 tam binde 999 sayısı aslında neye eşitmiş? 0 tam binde 10 binde 100 sayısına aslında eşit olacak. Çünkü bakın oradaki aslında ki buradaki sıfırları da silince buradaki görüntü 0 tam 10'da 1'e denkmiş. Şimdi geldik bakın 5. soruya. Şimdi bakın bu soru aslında diğer soru gibi gözüküyor ama burada ufak bir ayrıntı var. Buna çok çok dikkat. %1'ler basamağına göre diyor. Hemen %1'leri daire için aldım. Bir sağındaki sayıya baktım kaç? 9. Şimdi bakın ben bunu bir basamak büyüteceğim. 10 olabilir mi burası? Olamaz çünkü neden? Buraya ben bir basamakta yapacağım. Bakın burası da 9 olduğu için aslında o zaman bu sayı neye dönüşecek gerçekten? Bir tama tam olaraktan dönüşecek. Çok çok dikkat. Ama ben soracaklarını bunu pek düşünmüyorum çünkü çok çok ayrıntı. Yine de biz bir görmüş olduk. 6 numaraya geldik. Ondalıklı gösterimin %1'ler basamağına göre yuvarlanmış hali 6 tam %29 olduğuna göre kare sembolünün alabileceği değerleri bulunuz. Şimdi bakın %1'leri ben daire içine aldım. Hemen sağındaki sayıya baktım. Sayı neye dönüşmüş? 9'a. Demek ki bu sayı büyüdüyse benim kutucuk yerine yazdığım sayılar 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur. 5'e eşit ya da 5'ten büyük sayılar olmalı ki buradaki sayı buna dönüşmüş olsun. Geldim 7 numaralı soruya. Onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali 35 tam onda 8. Onda birleri daire içine aldım. Baktım sağına sayı aynen kalmış. Demek ki o zaman yıldız yerine benim koyduğum sayılar 5'ten küçük sayılar olmalı. 4, 3, 2, 1, 0. Peki bunların toplamını bu kez istediği için 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha kaç yapacaktır? 10. Yani sorumuzun doğru cevabı 10 yapmış oldu. Ondalıklı gösterimin onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali 20 tam onda 2 ise bu sembolün değeri kaçtır? Onda birler basamağına göre baktım buraya. Hemen bir sağındaki sayı kaç? 1. Ha. Pardon. Onda. Şimdi bakın arkadaşlar hemen sağındaki sayıya bakıyorum 1. O zaman bakın bu sayı değişmediyse benim o zaman şu şöyle yıldızlı gördüğüm şey zaten ne olmalı? 2. Çünkü bakın burası 2 olursa sağındaki sayı 5'ten küçük olduğu için silinecek. Zaten sadece burada 2 kalacak. Aman dikkat diyelim. Ben bu soruyu beğendim.
Peki geldim 9'a. Artık neye geldik? Oran kısmına. Bir seminere katılan 32 kişiden 24'ü kadındır. Seminere katılan erkek sayısının kadın sayısını. O zaman 24'ü kadınsa bunların 8 tanesi neymiş? Erkek. Tamam. Erkek sayısının 8'in kadın sayısının oranı 8 bölü 24. Eğer ki en sade halini isterse de pay ve paydayı şöyle gelip 8'e bölecektim. Bu da kaç yapacaktır? 1 bölü 3. Yani oranı kaçmış? 1 bölü 3 ya da 8 bölü 24. Birim karelerin bazıları boyanmıştır. Boyalı olan birim kare sayısının boyalı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi boyalı. Tüm birim karelerin sayısının oranı 3, 4, 5, 6 kere 3'ten de 18 tane tümü var mı böyle bir şık? Yok. O zaman ne yapacağım pay ve paydayı? Şöyle 2'ye bölsem 9'a 4 yapacaktır. Yani C şıkkı yapmış oldu. Geldim bakın 11. sorumuza. 5 yıl sonra Nil'in yaşının Can'ın yaşına oranı kaçtır? Nil'in yaşının Can'ın. Şimdi Nil 15 yaşında. 5 yıl sonra bu kız kaç yaşına gelecektir? 20 yaş. Bu çocuk 5 yıl sonra 25 yaşına gelecektir. O zaman Nil'in yaşının, bakın Nil bölü Can'ı istediği için Nil'in yaşı 20 oldu. Can'ın yaşı ise 25 oldu. Tabii ki de böyle bir şık yoksa ne yapacağız? Bakın bunu sadeleştireceğiz. Pay ve paydasını gelip şöyle ben 5'e bölsem 20 bölü 5 4 yapacaktır. 25 bölü 5 de 5 yapacaktır. Yani ne oldu bakın C şıkkı olmuş oldu. Ve geldik son soruya. Bir telefon mağazasında 1800 TL alınan bir akıllı telefon 900 TL karla satılıyor. Buna göre mağazadaki satılan bu telefonun alış fiyatını satış fiyatının oranı. Şimdi zaten bakın alış, şimdi şöyle söyleyelim. Ben 1800 TL aldığımı 900 lira kar koyarsam o zaman ben bu ürünü kaç paraya satarım? Toplarım. 0, 0, 9, 8'de 17'in 7'si elde var. 1, 2700 TL neyim var benim bunun? Satış fiyatı var. Soru zaten benden ne istiyordu? Alışın satış fiyatının oranını. O zaman alış fiyatımı 1800 olaraktan söyledim. Satış fiyatım 2700 gelmişti. Bunu buna oranlarsam ne yapacaktır? 1 0 1 0 1 0 1 0. Bakın 18 bölü 27. Sanki bunlar da şöyle 9'a bölsem pay ve paydasını 18 9'a böldüm 2. 27'yi 9'a böldüm 3. Demek ki bunun oranı kaçmış? 2 bölü 3 yapacaktır. Bakın toplamda 12 tane soruyu konuşmuş olduk. Dikkat edin dediğim sorulara dikkat ederseniz bence bu kısımdan da bir soru kaçıracağımızı düşünmüyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.